Merhaba, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizi böyle manzarada karşılamak istedim. Manzara değil. Akşam. Yıldız var mı? Aa, ay var. Ay sanki ilk kez görüyorum. Nasıl bir te- tepki bu? Tepki verdim az önce. Ay bulutlar yüzünden görünmüyor. Neyse. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Derslerim yoğun oluyor. Hatta sınavlar da gelmeye başladı yavaş yavaş. Ve benim, ben dramaya gidiyorum arkadaşlar. Bir gösteri olacak. O yüzden de maalesef çok yoğunum. Ezber var. Şu an kağıt aldım. Onu ezberiyorum. Yakında insanların içinde de oynayacağız sanırım. Hoca öyle dedi sanırım, da yanlış hatırlamadıysam. Neyse. Arkadaşlar video çekemememin sebebi annem bilgisayarı arkadaşlar yetişemeyeceğim yere koymuş. Aslında yetişiyorum. Sandalye alıp oraya çıkabilirim ama e, dengemi koruyamıyorum. Dengemi koruyamam. Koruyamıyorum. Bilgisayarı düşürebilirim. Arkadaşlar. O yüzden ne şey yapmıyorum. Çabalayamıyorum. Neyse. Arkadaşlar orucunuzu Allah kabul etsin. Eh, oruç nasıl bir şeymiş? Bilen var mı? Bu arada, bu arada arkadaşlar gelin bir dua, dua, dua şey yapalım. Yani anladınız siz. Dua şey yapalım. Dinleyelim.
Ya elham oku elham.
Elhamdülillahi
Besmele çek ya.
Rabbina Rahmanirrahim. Maliki middin. İyyâke na'budu Rabbina ve Rabbul. Salli seyyidina Muhammed.
Aferin aferin maşallah.
İyyâke na'budu.
Yanlış açtım galiba. Dur. Yanlış açtım. Ha dua mı? Dur.
يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Belki çekebilirim ama ne zaman ona Allah bilir arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olun, bildirim açmayı ve bu videoyu koskocaman beğenmeyi unutmayın. Allah'a Allah'a emanet olun. Bay bay.